Eslem Hira ne yapıyorsun?
Barbie'min bavulunu hazırlayacaktım.
Nereye gidiyor Barbie?
Havuza.
Havuza mı tatile mi?
Tatile.
Tatile mi gidiyor? Yani orada havuza da girecek değil mi?
Tatil hazırlayacağım onun için.
Tatile bavulunu mu hazırlayacaksın? Göster valizini. Ay çok güzel arkadaşlar bakın.
Ben stickerları yapıştırdım.
Çok güzel. Çok güzel yapmışsın.
Bakın.
Evet bakalım. Evet. Barbie'ye bakalım. Barbie'ni de göster.
Bunda Barbie var.
Barbie nereye gidiyorsun?
Dur ben gözükmeyeyim.
Tamam.
Şeye gidiyorum tatile.
Tatile mi?
Evet.
Nereye gidiyorsun tatile?
Deniz kenarına.
Deniz kenarına, tatil yerine.
Evet. Hı-hı.
Anladım. Neler götürüyorsun valizine bakalım?
Şunlar.
Aa, parmak kaykayını, saç kurutma makinesi çok ihtiyaç çünkü.
Şuradakiler. Hayır, o benim kaykayım.
Ya ama işte Barbie götürüyor değil mi? Evet.
Hı hı.
Saç kurutma makinesi.
Evet, yardım onu.
Aa, küçük bebeğini götürüyorsun. Tam Gans oyuncağı.
Bakın. Bakın.
Kedicik.
Bakın.
Bakayım. <laughs> Çok güzel.
Nefesim ben yapıyorum.
Evet. Başka neler var Eslem Hira?
Başka şu süpürge.
Süpürge mi o? O da lazım olur mu orada?
Evet. Temizlik işi.
Otel odasında temizlik yapacak değil mi? Anahtarlık. Ondan sonra.
Anahtarları çok seviyorum.
Evet.
Bir şey yapacağım.
Toka.
Bakın izleyin.
Tokasını göster. Ne o?
Göstereyim. Şöyle. Ya.
Aşkım onu ayağına takma. Niye takıyorsun ayağına?
Takacağım.
Hı?
Takıyorum.
Ne yapacaksın onu? <laughs> Hayır hayır. Göster. Koyacaklarını. Hadi yerleştir o zaman. O zaman görürüz.
Tamam.
Hemen söyle bize ne götüreceğinizi.
Bakın şuradan açılıyor.
Açıl bakalım. Hadi bakalım hazırla.
Aa, çok güzel içi.
Hı? Hadi bakalım neler koyacaksın? Koy bakalım Eslem'ine.
Süpürge.
Evet.
Parmak kaykay.
Evet.
Ayakkabı.
Parmak kaykayın ayakkabıları.
Anahtarlık.
Anahtarlık. Ondan sonra ayrı koy onu.
Dur. Bir dur şöyle.
Kaybolma şey gözüksün. Heh. Onları kenara koy. Tamam.
Şöyle.
Onu da kenara koy. Kenara koy kenara. Evet oraya koy. Hı hı. Başka?
Bunlar tokam.
Toka götürüyor.
Tokam neden olmasın? Eğer limon.
Evet, o ne? O da ha, limon değil de şey.
Limon.
Limon mu? Tamam.
Limon evet. Saç
Limon da mı alacak oraya? Limonu çok seviyor herhalde değil mi? Saç kurutma makinesi.
bu şey böyle kıvırcık yapıyor saçı.
Evet. Ne o? Anladım. Maşa mı? Maşa.
Hı hı.
O ne?
Kukla.
Aa, oyuncağını da götürüyor. Tamam. Başka?
Selam. Benim adım Ozmo.
Selam. Ozmo kukla. Parmak kukla.
Ben çok mutluyum.
Gerçekten mi?
Evet.
Belli.
Piyoto.
Evet. Pilot olmuşsun.
Uuu.
<laughs> Onu da götürüyor.
Getireceğim.
Başka?
Dur, sızı.
Sığdı.
Başka ne götürüyorsunuz?
Ronaldo'mu götürüyorum.
Ronaldo'yu çok mu seviyor Barbie?
Ronaldo Messi'den daha iyi.
Tamam o zaman soralım bakayım. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Yorumlarda yazın.
Evet. Bence Ronaldo.
Tamam.
Çünkü Dünya Kupası'nı kazandı.
Evet. O ne? Kedisi mi?
Tamam.
Kedisini de mi götürecek?
Seni çok seviyorum, tamam mı? Sen hiç kaybol.
Tamam.
Bak tatile gideceğiz, çok kalabalık var.
Kedi de götürecek.
Sakın kaybolma.
Tamam. Başka?
O zaman. Brokoli.
O ne?
Brokoli.
O da pompon.
Pompon. Makyaj yapacağım.
<laughs> Makyaj mı yapacak onunla? Tamam.
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğu.
Ben bunu gerçek buldum bu arada.
Evet. Evet, gerçek deniz kabuğu arkadaşlar. Evet. O neye bakayım?
Uçan balon. Uçan balon.
Uçan balon oyuncağı. Hepsi sığacak mı?
Sığıyor.
Hepsini koy. Bebeğini koymadın.
Tam bu.
Stumgans oyuncağı. Evet. Esemir Stumgans çok seviyor arkadaşlar.
Ama bazen de çığlıyor.
Sinirleniyor çok oynarken.
Donuyor çünkü kayıyor.
O ne koydun? Ne koydun? Bir tane daha koydun.
He.
O ne?
Şey, ne galiba? Kaskı var.
Lego adam. Evet.
Kaskı var. Bakın.
Kaskı var değil mi? Evet.
Merhaba. Merhaba.
Çok güzel. Hepsini koydum. Bebeğini de koy.
Koyacağım. Her şey sığıyor.
Evet. Bebeği de koy bakayım sığacak mı?
Şöyle. Dur şöyle.
Koy bebeğini de.
Sığdı.
Kapat bakayım kapanacak mı? Bakayım.
Ay, kapandı.
Tamam. Barbie'ye ver şimdi valizini. Bavulunu Barbie'ye ver. Hadi tatile gidiyorsunuz.
Dur, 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 gidecek.
Hadi bakalım. Hı.
Hoşça kal.
Ama yerde göster. Yerde anneciğim. Şöyle yere koy. Giderken göster bize.
Hoşça kalın.
Barbie tatile gidiyor. Bu tarafa döndür anneciğim. Bu tarafa dönder.
Ay.
Görsün arkadaşlarımız da. Arkadaşlar Barbie'miz tatile gidiyor.
Evet, tatile gidiyorum.
Nereye tatile gidiyor?
Çünkü canım sıkılmış.
Nereye gitsin mesela? Nereye gitsin?
Antalya'ya tatile.
Antalya'ya.
Antalya'ya.
Antalya'ya gidiyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hoşça kal. Tatilimiz bu.
Bu tarafa doğru gitsene. Bu tarafa doğru gitsin.
Tamam.
Arkadaşlar görsün. Barbie'yi çevir bu tarafa doğru. Hadi Barbie'cik görüşürüz.
Bye bye. Dur, dur.
İyi tatiller.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bavulun da çok güzelmiş. İyi eğlen, tamam mı?
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler sana.
Tamam. Ay, <laughs> dur, dur.
Bakayım.
Kıyafet çıkmışlar.
Hı. Çevir Barbie. Ama Barbie hiç bize göstermiyorsun.
Evet. Düşme.
Evet. Hadi görüşmek üzere. Valizin de çok güzel.
Hoşça kal.
Bay bay.